Ama şimdi de millet ahbap, Haluk Levent'in oluşturduğu ahbap, müthiş bir sivil.
Allah Haluk Levent'in yardımcısı olsun. Neyse Allah'tan 4 ay sonra seçim var yani ondan dolayı.
Neden?
Yoksa onun da tepesine çökerler bir yol bulup.
Hı.
Ona da bir iftira atarlar. Kolay bunlar da iftira atmak.
Evet.
Allah yardımcısı.
Olağanüstü.
Milletin teveccühünün, bakın Türk milletinin içgüdüsüne saygı duy. Ben duyuyorum. Hepimiz de duyalım. Çünkü hepimiz o milletin parçasıyız.
Hı. Evet.
AHBAP'a vermiyor. Ahbap'a gönderiyor yardımını.
Evet, evet.
Çünkü orada çalınacağını, suistimal olacağını, her türlü ahlaksızlığın döneceğini biliyor. Bu benim yaptırdığım, senin yaptırdığın bir şey değil Şaban Bey. Bu milletimizin içinden gelen insani duygularla yaptığı yardımların boşa gitmemesi için gösterdiği bir refleks.
Evet, evet. Devlete güvenmiyor, bir sanatçıya güveniyor. Haluk Levent, Ahbap'a güveniyor. Sivil organizasyon.
Evet.
Sivil, müthiş bir şey.
Evet.
Kızılay da çöktü bu arada. Ya,
Kızılay çünkü Binali Yıldırım'ın aile şirketi haline gelmiş vaziyette. Bunu herkes biliyor. Binali Yıldırım'ın işte gelini, kardeşi, damadı, akrabası, oyu buyu her tarafta, Kızılay'ın her tarafında var bunlar.
nasıl yani? Ha.
Bunlarda ahlaksızlık diz boyu. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Bu önümüzdeki günlerde daha çok gündeme gelecek. Ben de getireceğim. Ne oldu bu deprem vergileri ya? 1999'dan beri bu millet milyarlar, milyarlar, milyarlarca dolar deprem vergisi ödedi. Nerede bu para? Nerede bu para arkadaş? Hesabını verin ya. Ha kimse bana otoyollara, duble yollara, köprülere gitti demesin. Onun parasını ayrıca bütçeden ödeniyor onun parası. Hazine garantileriyle ödeniyor onun parası. Sen köprüden geçerken, Marmara Ray'dan geçerken, Marmara Tüneli'nden, Çanakkale Köprüsü'nden geçerken parasını ödüyorsun zaten. O paralar gidiyor müteahhitlere. Beşli çeteye gidiyor o paralar. Kimse onların parasına kullanıldı deprem vergileri demesin. Siz nereye çektiniz bu paraları beyler? Hepsini cebinize indirdiniz siz. Hatırlayacaksın Şaban Bey. Ben yanlış söylemişim, ben eksik söylemişim. Milletimden de özür diliyorum. Seninle yaptığımız programda 400 milyar bakanlığı kuracağım demiştim. 400 milyar dolar demiştim.
Evet, evet, evet.
Sonra Kılıçdaroğlu da kopya etti 418 diyerekten.
Evet. Evet, siz şans.
Bu hesabı bir dakika ben atlamışım. Bu hesabı deprem vergilerini dikkate alaraktan bir daha revize etmemiz gerekiyor demek. Ben eksik yapmışım. Ama 400 değil çok daha üstüymüş meğersem. Nerede bu paralar Recep Bey? Nerede bunlar?
Siz
Türkiye, bakın Türkiye nasıl milattan önce ve milattan sonra diye bir tabir vardır ya.
Hı hı.
Türkiye artık DÖ ve DS dönemine geçmiştir. Depremden öncesi ve depremden sonrası. 6 Şubat Türkiye'de milattır. Depremden sonrası. Yepyeni bir Türkiye doğacak. Bu millet artık bunların ne kadar acımasız, ne kadar gaddar, ne kadar gözü doymaz olduğunu gördü, yaşadı ve yüz binlerce evladının hayatı pahasına çok ağır bir tecrübeyle ödüyor. Bana dün bir dostum Bodrum'dan telefon ediyor. Diyor ki Bodrum'da neredeyse açık restoran kalmadı diyor. Niye dedim? Çünkü dedi burada çalışanların %80'inin orada bu 10 ilden bir tanesinde bir akrabası, bir eşi, dostu tanıdığı var dedi.
Hı.
Herkes yardıma gidiyor dedi. O bölgede yaşayan nüfus 13 milyon. Bu 10 il toplamında yaşayan nüfus 13 milyon.
Evet. Evet.
Tamam mı? Herkesin öbür tarafta, yani deprem olmayan bölgelerde bir veya iki tanıdığı varsa zaten 30 milyon 40 milyon da oradan geliyor demektir. Geçmiş olsun. Bu millet bunu affetmeyecek. Geçmiş olsun demek de yanlış. Geçmiş olsun. Türkiye'm sana geçmiş olsun. Ama bu millet bunu affetmeyecek Şaban Bey. Unutmayacak da. Unutmayacak.
Yine
72 saat sen hiçbir şey yapmadın. Benim Ankara'daki il başkanım Hatay'ın Arsuz köyüne geldiği zaman biz ilk ulaşandık efendim diyor bana.
Vay anasını ya.
Tamam mı? Ve bana telefonda ne diyor biliyor musun? Efendim diyor, Türkiye'nin artık 81 ili yok diyor. 80 ili var. Hatay'ı unutun diyor.
Evet, maalesef.
Kahramanmaraş'la konuşuyorum. Kahramanmaraş il başkanım. Yok yok diyor. 79 biz de yokuz artık diyor. Ne kadar acı bir tablo biliyor musunuz?
Çok, çok felaket, çok. Felaket ya. Felaket Cem Bey. Ve 20 yıldır yönetiyorlar ülkeyi. Ülke gerçekten perişanlık içinde. Millet fark eder mi bunu Cem Bey?
Ne fark etmesi?
Seçimlerde
Yüz binlerce ölü vererekten, çok ağır bir bedel ödeyerekten, çok ağır bir şekilde acısını yaşayaraktan asla unutmayacak. Asla unutmayacak, affetmeyecek ve ben hep söyledim ve söylüyorum biliyorsun. Vallahi billahi hesabını soracağım.
Eskiden ticari paraların, çalınan paraların, onların bunların diyordum. Ama şu son 72 saatte açlığa, susuzluğa, soğuğa terk ettirilip hayatını enkaz altında can çekişerekten ölen insanların hesabını soracağım. Soracağım.
Cumhurbaşkanı dedi ki bu işte sizin gibi muhalefet partilerinin ve muhalefet liderlerinin eleştirilerine işte hani bir şerefsiz diye bir kelime kullandı. Şerefsizlik yapıyorsunuz işte filan gibi. Yani eleştiriye şerefsiz diyerek yanıt verdi.
Millet şeref, kim şerefliymiş, kim şerefsizmiş sandıkta öğretecek.
Adeta
Hiç merak etmesin.
Seçimlerin ertelenmesi gündeme gelebilir mi? Şimdi o da yavaş yavaş
Söz konusu olamaz. Söz konusu olamaz.
hani deprem nedeniyle.
Bakın, hayır, bakın Anayasa 116 çok açık.
Öyle mi?
Anayasa 116 ve Anayasa 78. maddeleri çok açık. Savaş olmadığı sürece seçim ertelenemez. Ha bir de savaş açar mı açmaz mı onu da bilmiyorum. Yani ama olmayacağını varsayıyoruz artık. Savaş olmadığı sürece ertelenemez. Ben daha önce de söylemiştim ama söylerken bunu düşünerekten söylememiştim. Bu seçim 18 Haziran'da olur diyordum. Bu seçim 18 Haziran'da olacak.
Evet. Siz hep öyle diyordunuz.
Bu seçim 18 Haziran. Maalesef, maalesef ben böyle bir acıyı, böyle bir felaketi ne ben bilebilirim, ne herhangi birisi bilebilir, ne hiç kimse de bundan mutluluk duyamaz, duymaz. Böyle bir şey söz konusu değil. Ben anayasaya dayanaraktan, kanunlara dayanaraktan söylüyordum. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Seçimlerin ertelenmesi mümkün değil. Seçimlerin ertelenmesi. Erkene alınması da artık söz konusu değil. Erkene alınması da söz konusu değil. Çünkü zaten bugün yaptığım bir sürü temasta herkes şunu söylüyor. Sandıklar Haziran'da nasıl kurulacak, nerede kurulacak, nasıl katılınacak, ne olacak falan filan diye bir sürü şey var. 4 ay uzun bir süre ama kısa bir süre. Böyle bir felaketin sonrasında yaraları sarmak için evet kısa bir süre, kısa bir süre. Ama bunun altından bu millet, bu devlet kalkacak. Ben buna inanıyorum. Devlet derken AKP'yi kastetmiyorum. AKP değildir devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti diye bir kurum vardır, bir devlet vardır. Bu devletin içinde de vatanını seven, namuslu, haysiyetli, şerefli çalışan binlerce de bürokratı var. Tamam. Ama bu din suistimalcilerinden, bu ahlaksız hırsızlardan bu millet inşallah 18 Haziran'da kurtulacak.
Evet. Cem Bey, bir de şey var, onu dikkatinizi çekmiştir eminim. Biliyorsunuz deprem pazartesi sabaha karşı 4.15, 4.20 gibi oldu. Evet. Ama pazartesi, salı, çarşambaya kadar İstanbul borsası açık kaldı ve borsayı öğleden sonra İstanbul 3. günü öğleden sonra kapattılar ve bir sürü vurgun olduğu söyleniyor. Haksız vurgun olduğu söyleniyor.
Yani hiç şaşırmam Şaban Beyciğim. Bakın ben pazartesi sabahdan beri bu olaydan haberim olduğundan beri bütün teşkilatımla, bütün il başkanlarımla, bütün partinin bütün yapısıyla birlikte bu depreme odaklanmış vaziyetteyiz.
Hı hı.
Açıkçası borsanın hangi vurgunun, hangi hokkabazlığının yapıldığını şu ana kadar pek ilgilenmedim. Öncelik listemde değil. Ama az evvel de söyledim. Ben özür diliyorum. Ben 400 milyar dolar derken dedim ya, deprem vergilerini atlamışım. Arkadaşlarım da beni bilgilendirirken atlamışlar. Demek ki çalınan para çok daha fazla. Bunun içine borsa vurgunu da girerse birkaç milyar dolarlık veya birkaç yüz milyon dolarlık girer. Onu da takip eder, bulur, çözeriz.